Dertlidir Kerem'den, garip Mecnun'dan bile. Sabahsız gecelerim, anlatsın gelsin dile. Gözyaşım ram olmadı ipekli bir mendile. Damla damla sakladım, şimdi güldür defterim. Görmedi ne bir çiçek, ne yeşeren bir bahar. Ne kervanı, Leyla'sı, ne bir Mecnun'u var. Arar yanan kalbine, kaç yıldır bir su arar. Bağrı yer yer çatlamış, kuru çöldür defterim. Zifirlenmiş ufkumda doğdu sabah yerine. Dağınık saçlarımda belirdi ak yerine. Matemli bir gelinsin, beyaz duvak yerine. Vücuduna sarılmış, siyah tüldür defterim. Bir yaprağı kalmıştı topraktaki annemden. Bir kısmı su içmiştir gözümde akan nemden. Vaktinden hayli evvel harap olan bahçemden. Bülbülsüz, aşinasız kopmuş güldür defterim. İçi başka, dışının yine başkadır hali. Aşkı sevdası varsa inan ki hayali. Vallahi bir hiç için yandı Kerem misali. Alev aldı, kor oldu, şimdi küldür defterim. Bunları birer birer kalbimden kopararak, çoğunu gözyaşımla işledim ben yaprak yaprak. Ne çıkar yaşasa da adımı haykırarak, hakikatte ben bir hiç, bir ölüdür defterim. Bir ölüdür defterim.